Bütün yaşamınız ve faaliyetleriniz neden çok kaliteli?
Ah severim ben senin güzelliğini, kibarlığını, efendiliğini, sevecenliğini, o sevgi dolu kalbini. Allah sana çok uzun, sağlıklı, bereketli, hayırlı ömür versin. İnşallah cennetin güzel kızlarından olursun. Cennette de inşallah dost arkadaş oluruz. Canımın içi mümin zaten iman eden, Allah'ı seven bir insanın sürekli cenneti istemesi gerekir. Dolayısıyla cennete göre bir tavır göstermesi gerekiyor. Apaçık belli Allah'ın varlığı. Çok aşikar belli oluyor. Aklı yani tarifi mümkün olmayan bir akıl. Çok keskin ve yüksek bir akıl. Böyle bir durumda cennete de zaten bize ilham ettiğine göre Allah kendi imkanlarımızla dünyada cenneti meydana getirmekle mükellefiz. Kendi imkanlarımızla cenneti meydana getirmeye gayret ettiğimizde Allah cennetimizi yaratmaya başlıyor dünyada. Dünya cennetini yaratmaya başlıyor. Mesela diyorum ki ben kaliteli bir salonda konuşmak yapmak istiyorum diyorum. Dua ediyorum. Allah bu kaliteli salonu yapıyor. Mesela süslemesini istiyorum Allah'tan, süslüyor. Sebebe sarılıyor sadece. Allah yapan Allah olur. Mesela Allah'ın güzel elbise vermesini istiyorum. Veriyor elbise, güzel elbise. Güzel ayakkabı istiyorum, güzel ayakkabı veriyor. Fincanın güzel olmasını istiyorum, fincanı güzelleştiriyor. Tebliğ yapmak istiyorum, bütün insanlara duyuracak sistem meydana getiriyor. Hem internet hem televizyon. Mesela kitaplar istiyorum Allah'tan, 300'ün üzerine kitap yaratıyor. Kitaplara faydalı bilgi istiyorum, yani fotoğraflar, belgeler istiyorum. Hepsini yaratıyor, gönderiyor. Yani böyle bir sistemden yaratır Allah. Mümin ister, Allah da yaratır.